Senden Daha Güzel dizisinin yeni bölümde, yaşanan tehlikelerle birlikte Emir ve Efsun gittikçe birbirlerine yakınlaşıyorlar. Emir, Efsun'dan çekinerek bizleri fazlasıyla mutlu etti ve tam da düşündüğü gibi kötü durumda kalacaktır. Ama ne olursa olsun bu hırs ve rekabetin sonunda asla kaybeden olmayacak, çünkü Emir ve Efsun tek taraflı olacakları için sonunda kazanan ikisi olmuş olacak. üç aylık sürenin sonunda ise Efsun gitmek için hazırlanacak fakat Emir'e aşık olduğu için kalmaya devam edecektir ve farklı bahaneleri öne sürecektir. Ayrıca Pervin ve Efsun'un arasında da yavaş yavaş anne kız ilişkisi başlayacaktır. Serpil ve Gülden ise asla Efsun'a zarar veremeyecekler. Zaman zaman kurdukları tuzaklarla onu zor duruma koymuş olsalar da sonunda kazanan Efsun olacak ve Efsun'un gerçekten Pervin'in kızı olduğu, aslında bir kasaba doktoru olmadığı da ortaya çıkacak ve Gülden'in tüm düşünceleri değişecektir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.